Gönen Kurtuluş Mahallesi Işıl İpek Ortaokulu karşısında ikinci sitesinde iki bin dokuz yapımı yüz otuz metrekare geniş, ferah, karanlık odası olmayan evin tanıtımı için sizlerle beraberiz değerli izleyiciler. Evet, karşımız planlarda park olarak geçmekte. Şu anda müstakil bir yaşam alanını oluşturmakta. Dairemiz hemen birinci katta, asansörümüz mevcut. C blokta dış kapımız, apartman girişimiz. Burası devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Girişimiz bu şekilde. Asansörümüz mevcut. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Birinci kata geldik. Asansörümüzden indik. Evet, girişimiz bu şekilde. Çelik kapı bizi karşılıyor değerli izleyiciler. Hemen girişte dolaplarımız portmanto. Bu şekilde yerler seramik, çünkü alttan ısıtmalı sevgili izleyiciler. Saat istikametinin tersine doğru tanıtıyorum. Burası salon. Hemen girişte sol kısımda ilk odamız salon. Sitenin içindeki yola bakmakta. Ulaşımı çok kolay. Evet, bu açıdan da size göstereyim sevgili izleyiciler. Ferah. Karşı odaya geçiyorum. Burası çocuk odası olarak düşünüldüğü takdirde değerli izleyiciler. Geniş bir oda. Buranın da karanlık odası yok. Evet sevgili izleyiciler. Burada bir odamız daha var. Küçük bir oda. Dışarı açılan, karanlık odası olmayan, penceresi olan bir odamız. Evet, burada da yatak odamız var sevgili izleyiciler. Yatak odamızın ayrıyetten bir balkonu var. Balkon site içerisinde arka bahçeye bakmakta. Diğer, dilerseniz komşular gibi kapattırabilirsiniz. Evet. Bu şekilde. iki bin dokuz yapımı. Evet, Amerikan kapı. Kapılarımız. Burada Bir tuvaletimiz var değerli izleyiciler. Mini bir lavabomuz. Banyo tuvalet kısmı ise burası değerli izleyiciler. Mutfağımız bayanların genellikle geniş bir yaşam alanını oluşturduğu mutfağımız burası. Dolaplarımız gayet güzel. Ankastre setimiz var. Burada da mutfak kısmında da yine bir balkon mevcut. Değerli izleyiciler bakın, kombi sistemimiz burada. Burayı komşular gibi kapattırabilirsiniz. Gayet geniş, ferah bir mutfak. Alan kişilere şimdiden hayırlı olsun. Çok kaliteli inşaat malzemesinden zamanının en iyi teknolojisine göre dizayn edilmiş değerli izleyiciler. O günün, o koşulların en iyi malzemeleri seçilerek yapılmış. Binamız iki bin dokuz yapımı. Gerçekten çok güzel bir lokasyonda. Çarşıya çok yakın, resmi kurumlara çok yakın, okula çok yakın. Ulaşım yollarına, durağa çok yakın. Bu yer yeni alıcısını, yeni yatırımcısını beklemekte değerli izleyiciler. Ekinci sitesi C bloktaki bu yerimiz Konum Gayrimenkul'den satılıktır. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.